Herkese merhabalar. Bu falımızda Kova burcunun on altı ve otuz Kasım kahve ve tarot falını yorumlayacağım. Burcunuz ya da yükselen burcunuz Kovaysa bu fal sizin için olacak arkadaşlar. İzleyebilirsiniz. Bütün burçları yorumluyorum. Astrolojik sırayla Koç'tan başladım. Kova'ya kadar geldik. Bir tek balık burcumuz kaldı. Onu da bakıp tamamlayacağım. Ayda iki kez yorumluyorum arkadaşlar burçları. bir on beş Kasım ve on altı otuz Kasım olarak diğer aylarda aynı şekilde devam edeceğim. Günlük olarak da izleyene özel kahve ve tarot falı videoları paylaşıyorum. Sizler de takipte kalmak için kanalıma abone olmayı ve bir de videonun sonunda beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayın lütfen. Hemen tarot destenizi bir kenara aldım ve kahve falınızla başlıyorum. Evet, fal boyunca fincanınızı sizlere de göstereceğim. Ve başlayalım. Evet, sıkıntınızın ne kadar azaldığını gördünüz mü? Evet, sıkıntı bitmiyor, tamamen bitmiyor ama yani hafifletmek, ondan ikiye düşürmek, on tane sıkıntınız varsa iki sıkıntıya düşmüş gibi bu, anlatabiliyor muyum? Yani birçoğunu çözmek ya da en azından ondan kurtulacağınızı bilmek, yani bunun inancının da sizi rahatlatması diyebilirim. Bu arada bazı karışıklıklar çözülüyor. Ya düğüm çözüyorsunuz sanki. Yani diyorsunuz ki bu konuda ne yapacağımı bilmiyorum, çıkmazdayım dediğiniz konuları kendiliğinden çözeceksiniz zihninizin içerisinde. Evet, bu arada yarım kalmış bir konuşmayı da tamamlıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi birisiyle diyor yarım kalmış bir konuşmanız var. Yani tam olarak içinizdekileri söyleyememişsiniz ya da bir konu var tam olarak konuşulamamış. Konuşulmuş ama tam anlamıyla değil. İşte bu konu tekrar gündeme geliyor ve artık tamamlanıyor. Bir de arkadaşlar bunun haricinde de Kasım ayının sonları genel olarak da aslında yarım kalan şeylerin tamamlanma dönemi olarak görünüyor. Yani diyor ki birçok konuda her neyi yarım bıraktıysanız, çözümleyemediyseniz ya da bir türlü halledemedik, böyle kaldı dediğiniz bir şey varsa onunla ilgili olarak bunun çözümlenmesinden bahseder. Evet, ayıp olmasın, uyum sağlayayım diyerek yaptığınız bir şeyi bu sefer reddedeceksiniz. Yani diyor ki aynı şey tekrar önünüze gelecek. O zaman hadi ayıp olmasın diye kabul etmiştim. Dikkat çekmesin dedim. Hadi sorun çıkarmayayım dedim ama hayır, bu sefer kabul etmiyorum gibi bir şey. Bu artık kendinizi daha fazla önemsediğinizi gösterir. Doğru yoldasınız der size aynı zamanda. Evet, omuzlarınız çok geniş çıkmış. Bu da biraz özgüveni ve cesareti temsil eder arkadaşlar. Yani heybetli bir duruş, insanların gözünüzde, gözünde de hem saygınlığınızın artması hem duruşunuzun biraz korku ve şey vermesi, hani ne derler? Biraz hani bana karşı dikkatli ol mesajı vermesi burada önemli. Güzel bir duruş sergiliyorsunuz yani.
Evet. Bir cenin pozisyonunu almışsınız arkadaşlar. Ay bir dakika. Arkadaşlar elim kaşındı. O yüzden kaşımadan devam edemedim. Şimdi cenin pozisyonunu almış olmanız şu demek. Burada diyor ki bir konuda gerçekten e, kendi içinize dönmeden ve düşünmeden, kendinizi tamamen sessize almadan bir çıkar sonuç bulamayacağınızı fark etmişsiniz. Ve diyor bu yüzden kendinizi tamamen bir e, şeye almak, gerçekten e, sorgulamaya almak ve diyor bir sessizlik sürecine geçişiniz var. E, hangi konuda bilmiyorum ama hani böyle bir bazen kendimizi yatağın içinde de böyle bir alırız, o pozisyona da düşünürüz ya bir şeyleri. Tam olarak bu. Aslında duygusal ya da olumsuz bir duyguymuş gibi görünse de aslında bir şeyleri çözümlemenize de yardımcı oluyor. Bazen daha duygusal olmanız gerekir ki o duygu çatışmasını e, sonlandırabilin. Evet. İşleriniz yoluna giriyor arkadaşlar. Yani diyor ki hangi işinizle ilgili ne sorununuz varsa işleriniz yoluna girecek. Anlatabiliyor muyum? Yani bu sadece reelde yaptığınız işi göstermez. Genel olarak e, güncel hayatınızda yaptığınız işlerinizle ilgili sorunlar gideriliyor der. Evet. Burada birilerinin sizi hafife alması, yani şöyle söyleyeyim, bir yerlerde gerçekten hafife alınmışsınız ama diyor ki bu hafife alınma enerjisi aslında sizi genel anlamıyla olumlu etkilemiş. Yani diyor ki birileri sizi hafife aldığı için e, anlamayacağınızı düşünmüş ve yanınızda atıyorum e, kendini ele verecek durumlar yapmış ve bunu anlamışsınız. Yani sizden çekinseydi daha çok sizi kandırmaya çalışacaktı. Fakat nasılsa anlamayacaksınız diye öyle yapmış gibi. Bunu örnek olarak veriyorum ama bu tarz bir şey. Evet, sezgileriniz yoğun arkadaşlar. Durduk yere bile hissedeceksiniz kovalar. Birçok şeyi içsel olarak sanki böyle bir bir şey geliyor sanki, hani olur ya bir yerden bir mesaj alıyormuşsunuzcasına hissedeceksiniz. Evet, özellikle Kasım sonları gibi temiz bir sayfa açtığınızı görüyorum. Yani bazı konularda yeniden başlamak. Burada artık hayatımı bu şekilde yaşamak istiyorum. Bundan sonra böyle diyerek başlayacağınız birçok durum var. Evet, burada bir çocuk sevinciniz var arkadaşlar. Böyle bazıları için çok belki basit, alelade bir şey fakat sizin için önemli olan bir şey yapacaksınız. Ya şu bile olabilir. Ya işte ben çocukken hiç doğru düzgün yiyemezdim. O yüzden hiç böyle işte atıyorum bonibon bonibon almazlardı bana. Şimdi bir koli bonibon almanız bile sizin için çocuksu bir mutluluktur. Hani birileri için yani ne var ki bunda, hani param varsa alırsın falan. Ya öyle bir şey değil. Anlamı var. Anlatabiliyor muyum? Basit ama sizin için anlamlı. Yani mesela bir, bir insan için bir kediyi sevmek normal bir şey olabilir. Fakat siz kediye dokunamayan biriyseniz, hayatınızda ilk defa kediye dokunabilmişseniz bu sizin için ekstra bir anlam taşır. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Biraz böyle bir şey.
Evet. Evet arkadaşlar, bir şey siniriniz bozulacak ama aynı gün güzel bir haber alıp etkisini üstünüzden atacaksınız. Özellikle Kasım'ın son haftası ama hani son günleri değil arkadaşlar. Ee, bu noktada diyor bir şeye sinirleneceksiniz ama dediğim gibi o sinir uzun sürmeyecek. Çünkü akabinde güzel bir şey yaşıyor olmanız burada sizi rahatlatacağa benziyor. Evet, bir de arkadaşlar ellerinizi havaya açmış dua ediyorsunuz. Burada aslında birçok işiniz yoluna girmiş. Hem teşekkür duası gibi hem de artık e, farklı dualar etmek. Yani şöyle söyleyeyim, biraz dualarınız da şekil değiştirmiş gibi. Farklı şeyler için e, dua etmeyi gösteriyor aynı zamanda. Evet. Ailenizden birinin yaşayacağı bir mutluluk var. Yani daha doğrusu alacağı bir habere sevinecek ama onun adına sizin de sevineceğinizi görüyorum. Haneden bir kişiyle ilgili. Evet. Şöyle tabağınızla devam ediyoruz. Evet. Şimdi burada arkadaşlar bakışlarınız bir ilgisiz. Artık diyorsunuz ki bir yerde sizi hiç merak etmiyorum. Siz benim umurumda değilsiniz. Siz benden uzak durun. Yani aslında şöyle izliyorsunuz ama böyle bir gıcık olarak izlemek ya da umursamamak gibi, e, sadece hazırlıklı olmak istiyorsunuz. Yani bana karşı bir kötü niyet olursa hani bunu anlayayım. E, bu bu kadar. Yani o kişilerin ne yaptıkları umurunuzda değil. Bir para gelecek arkadaşlar ama bu e, ya bir alacağınız var ya da beklenen bir para. Yani haberiniz olmayan daha sürpriz bir para gibi görünmüyor. Zaten sizin olan bir şey ya da haberiniz olan bir şey size geri dönüyor gibi görüyorum. Evet, birileri sizi tepesinde taşımaya başlamış. Bir anda diyor böyle ellerinin üstünde havaya kaldırmışlar sizi. Burada şunu gösterir aslında. Bir yerlerde gerçekten de sizinle ilgili konularda kıymetiniz, ya şöyle söyleyeyim, birçok insan tarafından genelde sonradan anlaşılıyor ve burada da bu var. Yani diyor ki bir yerde kendinizi mi çektiniz? Ya tamam, madem öyle hadi ben yapmayayım bakalım, yapın nasıl olacak? Siz olmayınca yapamamışlar da sizin kıymetinizi anlamışlar gibi bir tepki, yani anlatabiliyor muyum? Biraz böyle bir durum. Her yerde ufak ufak taşlar var ama hiç üstlerine basıp geçiyorsunuz, yani öyle bir şey. Eleştiridir, kötü sözdür ya da moralinizi bozacak herhangi bir şeydir. Bunları umursamayıp yolunuza devam edeceğinizi gösteriyor. Yani eleştiriyi pek kale almayacaksınız bu dönemde.
Bir de arkadaşlar anlık bir duygu boşalması. Yani şöyle, o kadar ağlanacak bir şey yok aslında ama hani duygunuz çok biriktiğinde onu tetikleyecek en ufak bir şey sizde daha büyük bir e, boşaltımı beraberinde getirir. Yani burada minicik bir olayın sizi büyük bir e, duygu seline sürüklemesi gibi bir durum yaşanacak. Evet. Burada bir kalabalık grup tarafından sanki bir yere çağrılıyorsunuz. Yani şöyle bir etkinlik, bir davet, bir şey var. Ama gitsem mi gitmesem mi ikilemindesiniz. Tam karar vermiş değilsiniz. Yani bunu söylüyor. Şu an için böyle bir şey yoksa da olacak demek ki. Ve diyor bir kafanızda soru işareti olacak. Bir de elinizi yumruk yapmışsınız. Bir şeye sinirlenecek ama tepki vermeyeceksiniz. Sabretmek. Doğru tepkiyi verebilmek için tepki vermeyi bırakmak. Yani şu anda tepki vermeyeyim. Çünkü şu anda tepki verirsem tepkim kötü çıkacak. En iyisi biraz kendimi tutayım gibi bir şey. Bu arada Kasım'ın son günlerinde alacağınız telefon haberi ya da birinden alacağınız direkt bir telefon veya iletişim sizi fazlasıyla mutlu edecek görünüyor kovalar. Evet, son olarak bu cümlelerimle kahve falınızı tamamladım. Şimdi de tarota geçiyoruz. Evet, tarot destenizi de hızlıca bir kardıktan sonra hemen buradan da sizin için on kart seçiyorum. Evet, öncelikle ilk kartın diyor ki, ilk kartınız, çevrenizdekilere dikkat edin arkadaşlar. Düşündüğünüzden daha sinsi olabilirler. Yani diyor ki yeni yeni ortaya çıkacak. Özellikle Kasım'ın üçüncü haftası biraz daha bunu fark edeceğiniz bir şey olacak. Bu insan sinsi ya da bu insan böyle görünüyor ama aslında niyeti başka. İşte bunları fark edeceğiniz durumlar yaşayacaksınız. O yüzden diyor ki gözünüz açık olsun. Hiç kimseye öyle çok fazla güvenmeyin. Zaten çok yüzde yüz güvenen bir tarafınız yok ama hani doğrudan çok da uzak durmadığınız bir dönem olduğu için evet biraz daha dikkatli olmanız gerekebilir. Ve bir konuda hayal kırıklığı yaşamışsınız. Bak yakın geçmişten bahsediyor. Yeni bir şey değil. Yani şöyle yeni yaşanacak bir şey değil. Eskiden yaşanmış. Fakat diyor bir hayal kırıklığının etkisi üstünüzde olacak. Yani daha doğrusu o konuda hayal kırıklığını yaşamış olmak size acaba yeni adımlar atarken de acaba yine hayal kırıklığı yaşar mıyım diyerek bir temkinli davranmaya itiyor. Fakat diyor ki hayır, geçmişte bunu yaşamanız olma, yaşamış olmanız tekrar yaşayacağınız anlamına gelmez. Çünkü bu kartınız bir taraftan evet bir hayal kırıklığı ve önünüzdeki e, olmayan bir şeyden bahsederken hala arkanızda sağlam kupaların olması diyor ki hala ikinci bir şansınız var. Bu kez yapabilirsiniz.
Ya da o konu her neyse size hayal kırıklığı. Yani mesela bu aşk ilişkiniz bile olabilir arkadaşlar. Genel baktığım için herkes kendi üzerinde yorumlasın. Birisi sizi aldatmış olabilir. Birisi sizi terk etmiş olabilir. Flörtleşmiş yapamamış olabilirsiniz. Ama yeni birileriyle olmayacağı anlamına gelmiyor. Anlatabildim mi? Yani her neyle, hangi konuyla ilgili yaşadıysanız bunu, diyor ki hayır, o hayal kırıklığının etkisi üstünüzde olsa da burada hala ikinci bir şansınız var der. Ve haberlerden bahsediyor arkadaşlar. Aslında şunu söyleyeyim, iletişiminiz yoğun olmamasına rağmen haber akışı çok fazla. Anladığım kadarıyla e, aracılardan da duyacaksınız çok fazla. Başka yerlerden de kulağınıza gelecek haberler var. Çok fazla haber akışı olacak. Ama iletişimsel olarak çok yoğun, çok kalabalıklar arasında olacağınız bir dönem olduğunu görmedim. Ve yeni başlangıçlar. Hayatınızda yeni başlangıçlar olacak. Yeni bir sayfa açmak. Bakın özellikle Kasım sonları gibi söylemiştim. Burada diyor ki anladığım kadarıyla Kasım sonlarını da beklemeden bazı konularda yeni fikirlerinizi uygulamaya geçeceksiniz. Bundan sonra hayatımda şöyle bir şey yapmak istiyorum, şunu istiyorum, bunu uygulayacağım, şöyle olacak gibi düşüncelerinizi hayata geçirmek. Ve diyor gerçekten de sizin için e, olumlu anlamda e, sonuçlarını göreceksiniz kısa süre içerisinde. Ve sezgilerden yine bahseder arkadaşlar. Fincanınızda da söylemiştim. Sezgileriniz güçlü olacak. Sezgilerinize güvenin. Bak özellikle kadınlar için çok daha yoğun sezgilerden bahseder. Erkekseniz yine sizin sezgilerinizin de yoğun olduğunu söyler ama burada evet bir kadının da kendi sezgileri ya da e, gördükleriyle e, onu sizinle paylaşmasının sizin üstünüzdeki etkisinden de bahseder aynı zamanda. Ama kadınsanız diyor içinize doğacak, daha fazla şey içinize doğacak ve göreceksiniz. Maddi konularda birazcık enerjiniz düşük. Yani şöyle söyleyeyim. Mesela yeni bir yatırım yapmak, yeni bir iş kurmak ya da e, ek bir şeyler yapmak için kendinizi çok da riske atmak istemediğiniz bir dönem. Bir taraftan da sanki bir, bir takım girişimleriniz başarısız olmuş da aynı şeyleri yaşamaktan korkmak. Bu yüzden maddi konularda biraz yavaş ilerlemeleriniz olacak. En azından yeni yapacağınız şeylerde hani yeni başlangıçlarınız olacak ama bunu daha çok maddi anlamda değil de e, genel anlamıyla farklı konularda yapacağınızı görüyorum. Maddi konularda biraz kaygılarınız var çünkü. O yüzden bu sizi biraz daha yavaş ilerlemeye doğru itiyor. Ve devamındaki kartınız diyor ki dikkat edin. Kasım'ın ikinci, pardon dördüncü haftası, ikinci haftası nereden çıktı? Kasım'ın son haftası gibi özellikle burada biraz daha bünyenizde bir zayıflık, yorgun düşme, çabuk yorulma ya da bir konuda bir rahatsızlığınız olabilir. Ciddi boyutta bir şeyden bahsetmiyorum ama kendinizi dinlendirmeniz gerekebilir. Bu bir psikolojik ya da mental yorgunluğun etkisi de olarak bünyenize fiziksel etki olarak yansıyabilir.
Ve yine kadınlar için söylüyor. Çok fazla işaret alacaksınız arkadaşlar evrenden. Yani şöyle söyleyeyim. Birincisi kadınlar için aynı zamanda etkileyici olmayı da gösterir. İkincisi hem rüyalarınız hem sezgileriniz hem diyor çevreden gördüğünüz şeyleri daha anlamlı yorumlayabilme yeteneğiniz sizi birçok konuda sanki koruyor. Anlatabildim mi? Ve bu arada sadece bundan bahsetmez. Erkekseniz de diyor ki bir kadın gerçekten hayatınızda varlığını sürdüren bir kadın size birçok konuda yardımcı olacak. Sezgileriyle, rüyalarıyla, hisleriyle ve bu kadının çekimine de kapılabilirsiniz bu arada. Erkekseniz böyle bir kadının etkisi üstünüzde olabilir der. Ve kadınlar için Kasım sonlarında özellikle yine bir bolluk enerjisinden bahsediyor arkadaşlar. Şimdi daha çok dişil enerjisi yüksek bir faldı. Bu da o yüzden kova kadınlarının, e, kova kadınları için özellikle çok daha ciddi anlamda bir yükselişin olduğunu söyler erkeklere göre. Erkeklerde yok anlamında demez ama maddi konularda erkeklerde olan endişe kadınlarda çok yoğun hissedilmiyor açıkçası. E, çünkü kadınlarda biraz daha bolluk enerjisi var. Yani paranız az bile olsa onu yetirebilmek ya da var olan paranın bereketini hissedebilmek gibi. Erkeklerde ise hayatınızdaki bir kadının, anneniz ya da eşiniz, sevgiliniz gibi bir kadının varsa onun bu enerjisiyle toparlayabilmek ya da o kişiden destek almak veya onun etkisiyle kendinizi biraz daha umutlandırmak gibi bir durum. Ve son kartınız diyor ki Kasım sonları bir yerden uzaklaşıyorsunuz arkadaşlar. Kasım'ın son günleri bir yerden uzaklaşacaksınız. Bak bunun bir altını çizeyim. Nereden gidiyorsunuz bilmiyorum. Taşınma, seyahat, yolculuk, yani e, bir iş değişikliği bilemem ya da bir, bir grup insanı terk etmek gibi, ayrılık gibi de olabilir. Ama bir yerlerden bir gidişiniz olacak arkadaşlar. Son kartınızın da mesajı buydu. Ve bu cümlelerimle de Kova burcunun on altı otuz Kasım kahve ve tarot falını burada tamamlıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen buraya kadar geldiyseniz videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.